Var mı inen? Konuşun abi. Çok konuşun.
Var var. Tam,
İnfolaş.
Var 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 abi.
tam üstümüze var.
Tamam. Ne?
Ee, bir takım var. İkisi beraber
Ben gör görmüyorum.
Ben onu ben onu
gidiyor.
Sağ, sağ mı iniyorlar sola mı?
göremedim. altı altı toplam altıyız. Toplam yediyiz. yedi yedi toplam yedi. sekiziz.
Çok güzel. Bu çocuklar biraz önce bizim yanımıza atlayan çocuklardı bu arada.
En sağ aldım.
Aynı çocuklar.
Sağı aldım. Sağ bomboş, sağ aldım.
Oo benim canım var.
Bu arada şurası da boş galiba.
I need some rune crystals.
S M R ve R sekiz.
Çatışıyorlar. Şurası da boş galiba.
Düşman görüldü.
Oraya geçeyim mi?
Keyfine bak.
Ama
Yanında biri olsun hep. Gel bana.
Ben sizden uzaktayım, lootlanıyorum, haberiniz olsun.
Okey. Bana çok iyi, nerede çektin abicim?
baygın çektim abi. Şurada.
Düşman görüldü.
O niye bana doğru duruyordu ki? Oo, kiliseden adam gidiyor sağa doğru.
Düşman görüldü.
Hızlı başladık, güzel.
Bak bu tarafa kıs, kıstırdık adamları.
Enemies ahead.
Gelin bana doğru.
Bak ki, kiliseden adam geliyor.
Geliyorum abi, bir dakika
Buradalar abi.
Düşman görüldü.
bekleyin.
İki kişi sağla açılıp iki kişi soldan abi darlayalım mı?
Ee,
Acele etmeyin.
bak şurada bir adam var. Orada sağa geçti.
Şurada bir baygın var. Bir yöne oynarım ben.
Enemies ahead.
Şurada adam var abi.
Düşman görüldü.
Şurayı düşürdüm ben.
Enemies ahead.
Bak şey geçiyor. Tamam, sağ oynuyorum. Oynayın abi. Korku yok.
Dur dur abi, oynama.
Korku yok. Gel abi. Gel abi.
Kask yok bende de.
Geldim ben, daha sağdan geldim.
Seri gel abi.
Yalnız abi sen çok hızlı gittin, bekle az.
Kask yok da abi bende.
Acele etmeyin abi. Bomba varsa abi şuraya atın. Önüme geldi adam. Önüme girdi.
Gördüm abi adamı.
Tamam.
Bomba atacağım ona bir saniye.
Ya ben bomba atacağım, ben de atacağım.
iki üç kişiler. Bak birini düşürdü oradan biri.
Balkonlu var, onu bayılttı, onu bayılttı.
Çok iyi kill çekti.
O kili aldım abi.
Çok acele etmeyin. Çok güzel kill puanımız var. Üst katta.
Ee, Can abi dikkat et. Ben bombalayayım Can abi, bekle. Can abi girme sakın.
At bombayı.
Sakın girme, sakın girme.
Göstermiyorum ben.
Bomba.
Ha Canaz, Canaz, Canaz. Bombamı yedi. Canaz, Can abiyle git, Can abiyle git. Can abiyle git, Canaz.
Burası temiz. Başka tim kaldı.
Canaz.
Acele etme.
Ee, şey, e, balkon, balkon.
Hayır, kırmızı kırmızı.
Acele etme.
Çatıda adamlar var abi.
Bura bomba... Ay burası bizi düşürebilir.
Balkonlu var, dikkat.
Geri de oynayabiliriz. Hiç gerek yok bak. Killleri çektik.
Aynen.
Güzel kill point. Çık abi geri. Onlar düşünsün. Çık geri abi. Onlar zayiatlı aslında da gerek yok. Gel abi. İyiyiz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Cover'dayım ben. Hiç aceleye gerek yok. Geçme. Viski en ileriden dolaş abicim. Bomba gelir. Çatıda bak, gördün onu.
Buradan, buradan geçme. Aynen buradan geçme Miran.
Çık Sub-Zero direkt, bomba gelmesin.
E, solda solda duvarda.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Loot'umuza dönün. Çok iyi abi.
Bayıldı abi.
Oynarım oraya yavaştan. Sap.
Ben, ben...
Bir dakika.
Ee,
Çatıda vardı. İçeride biri daha var.
evin içinde kaldı.
Çok güzel. Kal alıyor, alıyorum onu.
Küçük odaya bom.
Küçük oda.
Bombalayayım mı?
Küçük odaya bomba.
Bombala küçük oda.
Bombalayayım mı? Bombalayayım mı?
Küçük oda.
Küçük oda, küçük oda, küçük oda, küçük oda.
Küçük oda.
Gir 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 gir. Sağlı gel.
İçeride abi.
Çok iyisin. Çok iyi.
Küçük oda.
Acele etme abi. Bu saatten sonra onlar düşünsün.
Balkonlu ne oldu?
Bir tane kaldı bunlardan. Acele etmeyin.
Ee, balkonda da o çok sıkıntı ama.
Hiç uğraşma.
Balkonda.
Bir bandajlayacağım, buradan çıkalım kanka. Beni bir beklesin sadece.
Ee, onu balkonda sakın açık vermeyin ha.
Alan güzel bizde. Buraya buraya biter bu alan, haberiniz olsun.
Kaç kiliniz var?
Say.
İki.
Bende bir var abi.
İki var.
bir, iki, Alihan.
Bende yok.
üç.
Toplam üç kilimiz mi var?
Hayır altı. üç bende.
Tamam, okey. Bu maç kader maçı olabilir.
Yani iki, iki, yani iki kişi kaldı burada. Tamam, onlar da birini vurdularsa belki bir çocuk vardır. Geri çık abi, ben şeyim, iyiyim.
M dört isteyen
Ben abi.
Ben alırım. Okey.
I got
Tamam sen al abi sen sen.
Okey.
supplies.
yanında da A K M var M dördün.
A K'ye dokunmayacağım.
Ha. Bu maç her şey olabilir.
Aha Red Zone'a düştü çocuk. Adam!
Nerede düştü?
<laughs> Şansına tükürüyor çocuk. Ulan gördün mü? Siz toplayın
Vallahi
<laughs>
çok.
Red zone'a düştü.
Bir şey diyeyim mi? Ulan bizden kaç.
Araba araba geldi.
Tamam.
Bir dakika. Bir Toros durdu balkonda. Bunlar iki galiba.
Scarlet var burada da.
Kastı yine kastı.
O M dört.
Alihan nerede M dört?
Abi işaret attım.
Okey, özür dilerim.
Sen bu, buradakini mi diyordun Alihan abi? Kırmızı.
Aynen. Şunun içinden mi aldın?
Tamam abi veriyorum.
Enemies ahead.
Ver Scar vereceğim viski.
Kastı oyun abi, dikkat edin.
Viski teksin.
Tamam bunlar iki. Tamam tamam ben göstermiyorum. Ben sana itireceğim M dördü de verelim.
Otokomp attım buraya evin içine.
Biri birini düşürdü orada.
Oo, biri birini düşürdü. Killeri biz alalım. Vermeyelim başkalarına.
Tamam oyna abi yavaştan.
Dur Emirhan.
Abi bir dakika.
Solda sol kilise var.
Şş, üç katlı da burada.
Kilise, kilise bak kilise var.
Aynen. Bak bunlar çıkıyorlar.
Kanka acele etmeyelim ya. Birleşmemiz lazım bizim.
Tamam. Tamam yakınız da kilise bizi bilmiyorsa belki baygına geçmeye çalışırlar.
Okey okey.
Bunlar çıkıyor. Balkonda bize geliyor. Balkonda bize geliyor.
Ba- balkona... Aa, bal
Bana kafa attı. Bana kafa attı. İki kişi.
Okey, geri çık viski.
Tamam.
Geri mi çıkayım?
Bir tık geri oyna. Bir tık geri oyna. Orada kal.
Evet. Çıkamadım.
Tamam düşürdüm birini, birini düşürdüm.
Çok iyi. Acele etme, geldim. Oyna oradan sağdan.
Ee, kırmızı.
Sezer'leyim.
Geldim abicim, bomba atarım söyle.
Düşürdüm bir tane. Rahat ol.
Kat. Gördüm gördüm.
Balkon.
Oynuyorum abi.
Ee, bir tanesi yukarı kaçtı. Bekle Sezer.
Üstad molotofu. Önümde biri var. Sıfır yakın bana.
İkiler bunlar abi.
İçi şunun içinde bana gel bana gel kulübeye gel.
Bay şeyde kulübede kulübede. Abi balkonda araba, balkonda araba, kulübede. Balkonda araba.
Sıkıntı yok. Acele etme Sub-Zero. Ben cover'dayım.
Abi sen kaldır, ben koruyorum.
Viski buraya gel. Viski
Alihan abi.
Bekle bekle.
yanıma gel. Viski buraya gel. Viski.
Bekle abi, bir şey yapacağım.
Balkondan bir baygın aldım abi.
Diğer araç çek.
Yerden geliyor zeminden.
Kill geldi bir tane. Birini daha aldım.
Tamam, geri çık. First aid lazım.
Baygınım abi.
First aid lazım. Acele etme.
O karşıda birini
Bende var.
Yok abi yok.
At viski.
daha baydım. O karşıda birini daha baydım.
Viski first aid yok mu?
Yok yok.
Ya, beni alsana Alihan abi.
Herkes bize oynuyor lan. Ne ayak lan bunlar?
Ya Pochinki'ye fightlamaya geliyorlar herhalde.
Geri, geri çıkalım mı abi?
Ben düştüm. Alttan geliyor abicim.
Enemies ahead.
Bitiremedi beni.
Teksin Alihan abi.
Bayıldı bu. Bir dakika abi, can basacağım, can basacağım.
Ex.
Ay yanımdaymış, yanımda.
Acele etme. Kaldır. Acele. Çok iyi.
Beni bitirmeye oynadı. Bak kaldırma oyna, sadece kaldırma oyna.
Şarjör değişiyor. Çok iyi abicim.
Öldü bunlar.
Bak.
Tamam. Oh.
Oğlum herkes burada ya.
Ya.
Acele etme. Unutturun kendinizi.
Keşke biraz acele.
Oğlum bir tane daha varmış, yoksa Emirhan'ı öldürecekti.
Gel gel gel.
Bana aşağıdan geldi ya. Bir first aid yoktu. Kanka sıralama oynayın.
Gösterme göster.
Geri,
Çok killimiz var ya. İlk sekize kalırsanız hayvan gibi puan alacağız.
geri çıkalım mı Sezer?
Çıkın çıkın abim ya.
Olur olur.
Üç kişisiniz değil mi?
İki abi.
İki kanka ben de öldüm işte.
Ha tamam.
Ben kanka çok first aid'sizlikten öldüm ya.
Kaç killin vardı Can abi ölürken?
Sezer yaklaşmış abi.
Bilmiyorum, dörttür belki. Hiç bilmiyorum.
Benim iki ya da üçtü. Üç, üç, üç bende vardı.
Dur yayından baksana Alihan, yayından baksana.
Senin üç killin var şu an.
Dört olmuştu, bir tane bayılttım ben o şeyin
Sezer.
Efendim.
içinde.
Dur ben de kaydıma bakacağım.
Ee, çeke...
Sezer gidin bir yere yatın abicim istersen. Bak alan sizde bak ilk dokuza sekize kalırsanız on puan veriyor. Bizde zaten on kill'den fazla var. yirmi yirmi beş puan alacaksınız siz. Birincilik gibi düşün.
Sezer loot çekebildin mi sen?
Hmm, yani. Ben, gel loot yapalım arkada.
Abi benim lootumda çok şey var. Benim lootumda çok şey var.
Ben aldım.
Ha tamam.
Çok çok. Bence bir yere girin.
Ali abi. Ali abi.
Arkalanırsanız falan uğraşırsınız.
Aa bak sol kilise kilise kilise.
Tamam ben ölürken üç killim vardı.
Sağda var bak, sağda var sisli.
Kanka buradan çıkın çıkın. Emirhan buradan çıkın.
Çıkın bence. Bir hatta bak çıkın bir eve yatın ya.
Kötü bir yerde bekliyorsunuz.
O derece.
Gidin aynen bir evde yatın.
Arka bakıyor, arka bakıyor.
Git arkalarda loot yap. Git yakın durma burada. Bak dört Sezer'de var.
Sezer
Dört
Sezer'de bir var.
Emir.
bende değil abi.
Ha şey Emirhan'da dört var tamam mı?
Sezer.
Bak Emirhan'da dört var.
Ha.
Sezer'de bir var beş. üç bende var sekiz.
Dört de bende var.
Sezer buraya gel. Görüldü.
dört de sende var.
on iki.
on iki puan, on iki kill var şu an.
Baş parmak istiyor musun?
Yok.
M yirmi dört var orada.
Almayacağım ya, yakın temas oynayacağım abi.
Oğlum bu arada bende altın M dört mü vardı lan?
Hmm.
Öbür bak.
Abi
Şeye geçtim ya, R P iki kutusuna ondan olmuş herhalde. Yüklüğü değiştirmem lazım. Kanka bak vallahi bir eve girin yatın gerekirse ya. Yan yana. Net söylüyorum. Bak sekizinci on puan veriyor ya.
Abi. Aha.
Herkes zaten şu an görmüyor musun?
Sekizde değil.
Herkes böyle nasıl lan üç?
Üç abi. Üçüncüye on puan verdi.
Ha. sekizinciye kaç puan veriyor?
sekizinci bir bir. Bunların
Nasıl bir lan?
kastı bak kastı.
üçe girmesi lazım.
Beşinci?
O, o ilk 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 üç puan alıyor abi adam akıllı. Senin üç üç leşin varmış bu arada, dört, dört değil.
Orada birini düşürdüm ben. Onu bombayla aldım ya. Ha o zaman o kill de mi sana geldi? Kaldırdı mı?
He, onu bilmiyorum bak.
Vallahi bak first aid'im olsa ölmeyecektim Sap. Gördün mü bilmiyorum da.
Ben bandaj attım abi sana da.
Bay biliyorum. Dağıtıyorduk ya. Ulan herkes bize geldi lan.
Ya biraz da biz olayların içinde at, attık ya kendimizi leş uğruna.
Vallahi.
Her gelene kafa attık, her gelene kafa attık.
Ama abi yok. Saçma geldiler bence.
Kanka kesinlikle saçma geldiler. Herkes buraya oynadı bildiğin yani.
Bu, bu arada buradaki... Yok onlar değil pardon. Balkonlu boş gibi duruyor ya.
Gitmeye gerek yok ya.
Yo adam var adam var.
Gel gel.
Aynen var.
Ama bak S N P'lerle onlar iyi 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 takımlar savaşıyor. Sıkıntı yok.
Aynen balkonlu dolu ya. Kill çekebiliriz belki sağdan ya. Ne diyorsunuz abi? Ben buradan bakacağım. Aynen bak sis var. Oo. Sezer. Sezer kill çekeriz gel.
Önünüzde araba var.
Araca abi.
Size kafa atıyor.
Evet.
Çok açığa çıkma Sezer.
Sezer
H S'ydi H S'ydi.
Sezer çok açığa çıkma.
Tamam da
Başka yer bakacak sana.
Sezer bak klasik maç değil kardeşim, gitme.
Sezer çok açık oynuyorsun oğlum.
Aynen. <laughs> H S yedi diye adamı kovalıyor.
<laughs> Araba bir daha.
Oğlum öyle olmaz.
Aa heyecan yaptım.
Sakin sakin. Sizin şu an ne yapmanız gerek biliyor musunuz? Kill almak değil. Yani baygın gör çek. Baygın gör çek bu.
Aynen.
Öyle öyle yapacaktım ben zaten.
Bekle üşeneden ya.
Sis vardı ya abi.
Alan sizde, komple size atacak. Bu alan yüzde yüz sizde biter.
Bak herkes agresif.
Şu an ne iki kişiyken ya.
Bak gör. Herkes agresif.
Gördüm de sıkmayacağım.
Ama var ya A K M'de susturucu çok iyi oynadım buraya. Hoşuma gitti.
Abi aslında sizi kaybetmeseydik. Bak araç yine geldi.
Benim üstümdeki bizden biri vardı. Üstünden aşağı atlamasaydı ölmeyecektim ben. Viski herhalde. Üst kattan aşağıya atladı. Adamı arkaladın ya sonradan sen.
Ben atladım evet.
Atladığın anda adam yukarı çıkıyordu zaten.
Adamı arayamadım.
Vur abi vur Sezer vur Sezer.
Abi bir sürü.
Sezer vur hepsini. Arabayı patlat çok iyi. Patlat arabayı.
Bayıldı biri. Öldü. Aa size gelmedi. Hı? Yo baygın baygın baygın.
Çok iyisin.
İki bayıldı, iki bayıldı, iki bayıldı.
Bir daha baydım.
Oraya birileri oynayacak başka yerden. Çekin killeri.
Lan zaten ikiydi onlar.
Arabayla gidiyor arabaya. Çok iyi. Patlatırsın alırsın.
Patlayabilir.
Hadi be. Tamam Sezer çok iyisin.
Canı yok onun.
Arabayla geçmesin oraya. Arabayla biri mi geldi oraya?
Yok geçiştirmez abi.
Orada bir araba var. Açsana dürbün oraya.
İki baygın vardı. Bir baygın alamadı.
Orada araba var.
Yo yo şu an a, e, tamam orada biri ayakta galiba ya. Sisliyor orayı. Ya da soldan geçecek, soldan geçecek. Ben yo bug'im var. Ne var orada ya?
Buggy magi geçti ya.
Ya buggy sağdan geçti oraya. Baygın almaya geçti sağdan buggy. Şu an baygın alıyor.
Araç var orada.
Baygın alıyor.
Kalkmak üzere. Dur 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 dur.
Buggy patlat. Çok iyi. Çok iyi.
Ama
Buggy patlat çok iyi.
Tamam sis bitecek şimdi. Birazdan sis bitecek.
Ulan bir nakta alırsanız oradan var. Onlar çıkamaz oradan.
mermi kalmadı ya. Sadece arabanın arkasındalar ya. Aa gene baydım.
Abi alttan sık alttan. Aynen abicim.
Bir taneydi.
Abi nasıl ölmüyorlar ben anlamadım ya.
Her beş el altı var mı?
Yok. Aa Rezon düşebilir onlara.
Hadi lan düş lan. Bir araba daha geldi.
Bir araba daha geldi.
Sprey.
Hadi boş ver.
Balkonu boş.
E, bir oyalasın Emirhan, sen oyala.
Gel gel balkonluya gel. Gel gel gel.
İkiniz birden geçerseniz görürler bence.
Kil geldi mi size?
Gelmedi.
Aa, ya M yirmi dört deniyor. Beklemeyeceğim.
Sizler bomban var mı?
Var abi var.
Balkondan bomba.
Sezer görür.
Aa, geçiyor adamlar.
Ha, geçiyor geçiyor balkonuna geçiyor.
Geçiyor. Geçirtmeyin onları.
Geçti.
Abi.
Gençler gençler Sezer geç kaldı, geç kaldı.
Gidin alana oynayın. Gidin alana oynayın ya.
Oğlum herifler ne tuttu orayı ya.
Arkadan da adam vardı var ya.
Emirhan daha fazla mermi harcama.
Mermi kalmadı ki zaten. Ya biz bu durumda olsak arkamız gelir var ya. O beş elli altı oldu. Sezer alan değiliz, gel ya.
Gidin gidin alana sürün ya.
Araca bindi.
Arabaları yok zaten onların.
Arabaya binin.
Yo yo bindiler bindiler.
Çok uzaktan giderler onlar. Onun bokunu bir kere yedi Sezer. Lan çok güzel kill çekmiştik var ya ya.
Garaj.
Ya abi
Gara Garajda araba var mı?
bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Ya güzel gidiyorduk da ne oldu? üç dört takım klasik maça döndü orası ya.
Kanka bir şey diyeyim mi sana? Sanki herkes bire buraya kafa attı gibi üzerimize oldu. Bak yemin ediyorum sana. Bak sonra hiç kimse ölmedi bak. Hiç kimse.
Bak gidiyorlar aynen aynen.
Bak geçti onlar.
Mo
Sen bak, ben koşacağım. O solda drop var.
motor var.
Sen al gel şu drop'u da çekelim gidelim.
Motor varsa. Oo, oyun çok kastı.
Hadi bir A V M. Bir A V M ver de gel. Ama alan küçük Sezer, çabuk gel.
Sezer. Yok yok çok acele etmeyin.
Oyunum çok kastı.
Gel şu drop'a gidelim de.
Sallıyorum sana.
Dur dur. Drop önünde bir yerde olması lazım zaten. Nerede ya bu?
Solda solda solda.
İşte burada burada.
Alalım da onu.
Motoru oraya düşürme ha.
Bir şey diyeceğim. Şimdi vurmuyor alan da bir sonraki alan çok vuracak.
Bunlar nereye, ne yapacaklar ki ya?
Al.
Ha, her yer abla.
Almayacağım mı?
Yok yok.
O zaman başkan arkada da alalım.
Bak S N P'ler birileriyle takıldı kaldı. Bu sefer ölür o çocuklar. Lootsuz onlar.
Ya onlar onlar değildi.
Bak bir şey diyeyim mi size kanka? Bak bence var ya bak. Şöyle bak dur işaretleyeyim şöyle bir saniye. Bak şöyle oynayın abim. En ucundan da alana girin.
Abi burası
Araba değiştirin bence.
yok.
Solda araç var mı?
Solda bir şey yok değil, kayaymış.
Araba var önünüzde solda.
Araç var, araç var.
Adam var sandım bir anda ya.
Bak.
Şurada Düşman görüldü.
Sağ dolu, sağ dolu. Ha, yok var mı?
Kulübe dolu. Soldan araba geçiyor. Ne yapalım?
Daha sağlı oynayabilirsiniz.
Binin arabaya gidin kanka.
Daha sağlı.
Bak alana
Daha sağlı oynayabilirsiniz.
Bekle, bekle, bekle. Sağ, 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 sağ.
sıfırdan sıfırdan oynayın. Bırak bırak elleme bırak kanka, binin arabayla gidin bence.
Elleme, elleme, elleme.
En sağ
Daha sağlı.
Vur.
uçtan bence. Onlar size hiçbir şey yapmayacak.
Alan niye yiyelim o zaman? Git gitsene şuradan git.
Yiyin abi.
Görüldü.
En sağ uçtan. Alana sıfır sıfır git abim. Sıfıra sıfır. Biz önce gittik ya senle biz. Aynen öyle git. Aynen öyle.
En fazla en fazla araba patlar arkasına cover'a geçersiniz. Öyle düşün.
Aynen. Hiçbir şey olmaz. Sıfır git sen.
Şurada adamlar var.
Düşman görüldü.
Git git git. Alana sıfır git. Her zaman iyidir bu. Ta, bak.
Bak bu eğimde dur. Bu, burası iyi. Bak burası iyi.
Biraz daha git git.
Burası iyi. İyiyim. İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Bura, biraz daha çok iyi.
Bak burası iyiyim. Burası iyiyim.
Burada takılın kanka. Önünüz kalabalık.
Oğlum arabayı biraz eğime koysaydınız lan. Sağ sağ sağlı gir. Heh, böyle eğime bırak. Böyle böyle eğime bırak.
Sağda da adam var.
Alan verecek. Dikkat edin. Acele etmeyin.
Bize, ver bize oynayalım şurayı.
Sizler başka başkalarını oynama size.
Çok iyisiniz.
Yere bekle.
Ver bize oynayalım hadi.
Unutsunlar sizi. Ver lan bir kere şu çocukları alana. Ulan şu eve atar her zaman olduğu gibi ya.
Şimdi mesela mermi gene ver.
Her zaman olduğu gibi. Anasını satayım ta o eve atar.
Abi şu tepeler boş.
Bak ben size ne yapacağınızı söyleyeceğim. Hayır bak ben size ne yapacağınızı söyleyeceğim.
Tepeler boş.
Tepeye çıkamaz. Tepeye.
Tepe boş abi. Ha,
Ben bir şey diyeyim mi?
Nereden biliyorum?
önümüzde yok.
Bence ne yapın biliyor musun? Herkes alana gidecek ya. Bir kez gaz kempleyin. Bak bir kez. Herkes alana gidiyor bak, gördün değil mi? Gazla birlikte sağdan sağdan gidin.
Abi bence bence ben de şöyle söyleyeyim.
Sağınız sizin bomboş bence.
Şu hangarın şu duvar var ya bak şu duvar. Görüyor musunuz?
Kanka oraya kadar giremez.
Buraya kapı bence.
Orada kafa atmışlar ama.
Sezer sıkma sıkma kendini unuttur.
Oraya kadar giremez çocuklar bence.
Sezer abi sıkma.
Unutturun bir lan. Bak bence bak Sub-Zero bak bence şöyle oynasınlar bak. Şu alan var ya aynı biraz önceki taktik gibi ya. Bak şöyle şöyle alanda girsinler buradan sıfır.
Aynen. Çünkü bence tepe boş.
Tamam öyle yap.
Tepe boş abi. Aa tepede araba var.
Tepe boş.
Arabalar gidiyor.
Kanka varsa bir, bir, bir kişi vardır.
Gidiyor.
Solunuz bindi arabaya Sezer.
Aa, bindiler, araca bindiler.
Bak bak solunu geçirmesin.
Patlat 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 patlat.
Hadi yaparsınız.
Araçtan
Ha, şimdi sizin önünüzü alırlar. Bence onlar yaralıyken gidin.
Bence de gidin şimdi.
Bence onlar
Gidin.
onlar da sizi spreyleyecek. Şu an araba apaçık. Araba apaçık. Bin.
Binemedi Sezer, kaçırma.
binemedim.
En sağda, en sağdan.
Daha sağ. En sağdan git.
Gidebildiğin kadar uçtan git abicim. Sıfır. Kimse yoktur sıfırda.
Bak ne kadar rahat gidiyorsunuz ya. Acele etmeyin.
Bence o
Hatta var ya burada biraz oyalanabilirsiniz bile. Tamam mı?
alan alanla birlikte değil mi?
Ay alanla alanla hiç acele etmeyin ya.
Ha kaya dolu, sol kaya dolu. Gördü sizi.
Tam gösterme.
Gördü.
Çok sağa in. Ay gösterme gösterme. Sıfır oyna, sıfır sıfıra in, sıfıra in. Çok güzel, sıfır oyna abim.
Bence hangara kafa attı diyeceğim de.
Sıfır oyna, sıfır oyna. Kanka sıfır oynasın çocuklar. Şu sol alt...
Al, sağ dolu, sağ dolu.
Ha.
O önün dolu,
O önümüz de
Kan...
önün dolu.
arkamız da dolu.
Abi bak bir kit dön ama arabada patlayacak ya.
Niye aldın ya?
Gitti onlar, gitti onlar. Bin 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 git.
Almasana ya.
Bin. Sezer sen bin git bari. Sezer bin git.
Sezer kitlerini al. Sezer kitlerini al Emirhan'ın. Kitlerini al.
Lan.
Tamam. Bin şimdi git. Sola kır, sola kır, sola kır. Alan, alan çok vuruyor. Sola kır.
Sezer alan bas, alan bas. Ay.
Çok kasıyor oyunum abi, çok kasıyor.
Yok giremeyecekti zaten. Alan çok vurdu. Sekizinci oldu.
Bence bak abi bence başta oraya kafa atacak.